Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Car Parking Multiplayer 1'de nasıl kolayca Game Guardians'ız Krom Jant yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar dün kolay Toyota logo yapım çekmiştim Car Parking 2'de ve 1'de. Sizce ne oldu? Mikrofonum gitti. Gitti derken ayarlamayı unuttuğum için. Şimdi arkadaşlar geliyoruz bu tarafa. Hangi arabayı isterseniz o arabada oluyor. Geldiniz. Jantlar bölümü. Bu şey var ya. <clears throat> Bu tam olarak bu. Bundan sonra bunu fulllediniz. Aynasalda da aynı şekilde. Böyle oldu, merak etmeyin. Düzelteceğiz. Böyle şimdi bitmedi. Oyuna gireceğiz. <clears throat> Gireceğiz. Neyse, bende de bir konuşmamda şey var. Bir hastayım da. Yani yakında yazın ve yakında videolar çoğalacak. Yani şimdiden daha çok videolar atmaya çalışacağım ama abonelerimiz de düşüyor nasıl bir şeyse. Duralım. Gördüğünüz gibi oyunda böyle bir şey oldu. Şimdi bir tane güzel bir yere geçip orada devam edelim. Arkadaşlar uygun bir yer bulduk sonunda. <clears throat> Gördüğünüz gibi şu an böyle ama ayarlara girdiniz, grafikler. Şurada renk düzeltme var. Buradaki şey var ya, muhtemelen çizdim de yine de bir bakın karardı. Bu tuşa bastığınızda gördüğünüz gibi krom jantlarınız hazır. Kolayca krom jant yapımı. Yani Toyota logo yapımı eğer para kasabilirsemse gelecek bir daha. Hoppa, gördüğünüz gibi azıcık paslat pis ama olsun. Gördüğünüz gibi oldu. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.